Mesleğimiz gereği güncel teknolojileri takip ederek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Drone ile yapılan harita e, uygulamalarımız var. Hali hazırda drone ile ilgili yüzeysel ölçümleri zaten yapıyoruz. E, fakat kapalı ortamlardaki proje bütünlüğünü sağlayabilmek adına böyle bir cihaza ihtiyaç duyduk. E, hem iç mekan taramalarında hem dış mekan taramalarında daha fazla detay elde edebiliyoruz bu şekilde. Bizim buradaki yaptığımız iş haritalama anlamında değil. Yapı veya nesne ne olursa olsun, bunun ölçülendirilmesi, üç boyutlu hale getirilmesi ile ilgili çalışmalarımız var. Harita anlamında baktığımız zaman yersel, e, jeodezi, fotogrametride iç mekan ölçümü, dış mekan ölçümü diye ayırt edebiliriz. Bu bakımdan harita mühendisliğinin de sadece aplikasyon, parselasyon ve imar uygulamalarıyla sınırlı olmadığını belirtmek isterim. Bu sınırı aşmak üzere bizim bu cihazı kullanmadaki amacımız yeni çıkan teknolojinin kendi mesleğimize de adaptasyonunu sağlamak aslında. Alınan veriyi koordinatlandırmak için öncelikle yer kontrol noktalarımızı belirliyoruz. G P S ile bu noktaların alımını yapıyoruz. Daha sonrasında lazer tarayıcıyla iki nokta arasındaki taramamıza başlıyoruz. Bu bölgeyi üç boyutlu hale getiriyoruz ve sayısallaştırıyoruz. Cihazın özelliklerinden de bahsedebilirim biraz. Yaklaşık iki santimetreye kadar doğruluk elde edebiliyoruz bu cihazla. Saniyede üç yüz yirmi bin nokta alımı yapabiliyoruz. Gerçek zamanlı nokta bulutu elde etmiş oluyoruz.
Bir futbol sahasından örnek verecek olursam, maksimum boyutta bir futbol sahasının alanının tamamını, e, yüksekliğini ve iç mekanının taramasını yapabiliyoruz. Ya da on beş yirmi katlı binalar olarak düşündüğümüzde de binanın dışının tamamının taramasını yüz yirmi metre menzile sahip olduğu için cihazımız kolaylıkla yapabiliyoruz. Bizim elde ettiğimiz veriden faydalanabilecek birçok sektör var aslında. Mesela iç mekan açısından bakacak olursak bu sıfırdan başlayan bir yapı olabilir. Mobilya sektörü, elektrik sektörü, boya sektörü gibi birçok sektör bizim verimizden faydalanabilir. Mesela yol yapımı, tünel yapımı, alt geçit, üst geçit, kavşak çalışmalarında, işte ulaşım hatlarında, tarihi yapılar, aynı zamanda yeni nesil yapılar, hatta peyzaj çalışmalarında bile öncesi ve sonrası verilerini elde edebiliriz. Ulaşılması zor alanların ölçülmesinde tabii ki e, kullanabiliriz elde ettiğimiz veriyi. Açık işletmelerde ayna boylarının yüksekliği ve e, dış köşelerin alımında risklerin önlenmesi adına e, fayda sağlayabiliyor bize. Hatta deprem bölgelerinde kullanabiliriz. E, riskli yapıların yatay ve düşey konumlarının tespitini sağlıyor. İşin hassasiyetine göre çok fazla veri yoğunluğunun olduğu bir data elde ediyoruz. Lazerle alınan nokta bulutunun gerçeğe uygun halde görülebilmesi için üzerindeki üç yüz altmış derece kameranın da tarama esnasında çektiği fotoğraf ve videoları nokta bulutuyla eşleştirerek e, gerçeğe uygun renk tonları elde edebiliyoruz. Ve üç boyutlu objenin tamamını görmüş oluyoruz bu sayede. Ayrıca telefonla da tarama esnasında anlık takibini yapabildiğimiz için bu da bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Kısacası gözümüzün gördüğü bütün objelerin sayısal hale gelerek üç boyutlu halde çalışmalarının yapılabilmesi için gerekli verilerin sağlıklı ve doğruya en yakın şekilde elde edilebilir bir teknolojinin hizmete sunulması bizim amacımız.
Orayı biraz geçtirelim. Çekiyor. Tamam. Tamam. Tamam yavaş yavaş yapalım. Şimdi. Gelir misin? Tamam.
Abi mavi bir şey.
Tamam.
Yürüdü.